Seni görebilseydim dedim keşke. Keşke şu ay ışığında sen gelebilseydin. Gelip geçtim, yok. Ay tutulsa da görecektim seni. İshak kuşunun sükûtunda. Bu şiir de ay ışığında birbirini seyreden sessiz sevdalara gelsin. Seherle yollara dökülen karıncalar azık toplayıp yuvalarına döndüler. Çobanlar yataklara vurdular sürülerini. El ayak çekildi yollardan. Evler ışıklarını söndürdüler. Sokaklar öyle tenha ki, kolla beni. Bu gece görebileceğimi düşündüm seni. Ustura ağzındaki uykumu ikiye böldüm. Ayak seslerimi toprağa içire içire sessizce kapına geldim. Bir sarmaşık gibi duvara tutuna tutuna pencereden içeri girmek isterdim. Bu fırsat her zaman ele geçmez. Meyveli dalınım, salla beni. Bir görsen tiril tiril titrediğimi, belki de halime çok güleceksin. Bir hayal avcısı olduğumu sanıp, sen hala bir çocuksun diyeceksin. Yüreğimde çalan kemanlara rağmen, geldiğin yere dön diye bana tenha sokakları göstereceksin. Önce dinle, sonra yolla beni. İçim bir arı kovanı, İçimde arılar uğuldaşıyor. Nereye çekip gitsem ey sevgili, hayalim benimle yaşıyor. Gitmek için gelmedim bu gece. Al beni içeriye. İster sevgilim de gönendir beni, ister esirim de vur zincire. Birazdan ay doğacak. Ayak sesleri yaklaşıyor.
İşte ay doğdu olanca görkemiyle. Bütün gizliler aşikar oldu. Ayın doğuşunu müjdeleyen gizemli bir rüzgar oldu. Öpüştü ay ışığı asmaların en taze yapraklarıyla. Bir kedi bir çiçek saksısını devirdi. Sanki bir çiçek bahçesi tavrımar oldu. Bu gecenin İshak kuşu benim. Ben. Ey sevgili, adın dilime bergüzar oldu. Senin için bastırıyorum bu gece kemanemi kemanımın kıvrak tellerine. Mecnundur bu inleyen, Ferhat'tır bu haykıran, Kerem'dir bu yanan türkü türkü. Elinde kuruyan bir gül, sokağını bekleyen ases olayım. Aradığında buyur diyen ses olayım. Boğum boğum kına olayım ellerine. Her gece yüreğime dolsun kervan kıran. İnce ince sen gülümseyince dağılıverir birden yollarımı kesen korku. Ne çağ gelir redifli bir gazele başlasam, dilime bir pelteklik, sesime hüzün gelir. Haberlerin kötüsü mola vermez yollarda. Taş, diken, çamur demez ve dolu dizgin gelir. Hoşat sürüp gönlünün peşinden giden aşık, dönerken yaya kalır, yorgun ve bezgin gelir. Mevsimleri ayarla deme bana sevgilim. Ben elimi katarsam kış daha azgın gelir. An olur sevinirim kıymık kadar utkuya. Bakarım arkasından bir büyük bozgun gelir. Haram et ve kan kokan toprağa gül ekilmez. Bu kokuyu alınca sürüyle kuzgun gelir. Ey sevgili, güneşi ve seni kucaklasam, inan ki senden yana güneşten kızgın gelir. Ay ışığı gecenin en güzel düşürmağı. Kimine çok sıradan, kimine özgün gelir. Yunus arz etmiştir aşkını sevgiliye. Belki de bundan sonra her işi düzgün gelir.